Evsel ürünler.
Evet.
Ee, işte iki daire, üç daire işte ya da villa tarzı e, binalarda kullanıyoruz. Ama onun yanında mesela sol tarafta büyük filtremiz de var. Mavi filtre e, daha büyük kapasiteli, içinden daha çok su geçebilen e, filtrelerdir. Bunların da tabii daha da büyükleri de var. Bunlar da otomatik kendi kendini temizleyen filtreler. Şurada bir sadece tüpünü görebiliyoruz. Bunun üzerinde bir elektronik başlık var. Bu başlık sayesinde suyumuzu filtre değiştirmeden kendi kendini temizleyerek bu zamana veya geçen su miktarına bağlı olarak e, filtre kendi kendini temizlik yapıyor. Bir ters yıkama yapıyor yani. E, piyasada satılan birçok marka var, evsel marka. Bu markaların yüzde doksan dokuzuna yakınına hizmet verebiliyoruz.